Benim şalı alır mısınız? Benim şalımı alın. Şemal ben
Mahallemizde bir tane tanıdığın iftar yemeğindeyiz. Sokak iftarı. Şu tarafta erkekler oturuyor. Böyle bu tarafta da bayanlar oturuyor.
Oradan kaşık var da çatal var.
Erkekler öbür tarafaymış.
Bayanlar bu tarafa.
Siz oraya oturun. Hem de Kur'an da okunacak.
Ortanıza alın.
Sığmazsanız sığacaksınız mı? Ama yer var galiba. Baklavalar, dolmalar gelmiş. Ama ondan üşürsün. Üstüne montunu kesinlikle giymelisin.
Aramızda diyorum alın da.
Şeyi almış. Şöyle
Yengen köyde.
Kızım devireceğim, devireceğim şimdi yapma.
Çorba işte öyle. Çorba işte.
Amin amin.
Annenin
İnneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Vaghfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin ve göklerin yaratıcısı olan, kainatın ve mükevvenatın yegane Haliki olan Yüce Mevlamız, el açtık, huzuruna geldik. Ya Rabbi şu iftar vaktinde ellerimizi geriye boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Yapacağımız dualarımızı kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Gıdı gıdı çekeyim
Amin ya.
Ya Rabbel Alemin, bizler yalnızca sana kulluk eder ve yalnızca da senden yardım dileriz.
mi? Gıdı.
Senin rızanı kazanabilmek amacıyla Ramazan ayı boyunca tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı, fitrelerimizi, zekatlarımızı, fidyelerimizi, her türlü hayır ve hasenatlarımızı, iftarlarımızı, sahurlarımızı kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, senin rızan için yapılan bu ibadet ve taatlardan hasıl olan sevabı Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, münevver, mutahhar ruhu tayyibelerine bağışlıyoruz. İkram eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi onun âline, ashabına, tabi'in, tebi tabi'inin de ruhlarına hediye eyle de kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bu iftar sofrasını tertipleyen ve bu ikramı bize yapan kardeşimizin hanelerinden ahirete kimler intikal ettiyse onların da ruhlarını bu manevi ziyafetten hissedar eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu kardeşimiz bize dünya nimetlerini tattırdı. Ahirette de cennet nimetlerini kendisine de ve bizlere de tattırmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, şu dünyaya İslam olarak geldik, İslam'la şereflendik. Bizleri huzuruna İslam'ı yaşayan, her türlü uzuvlarına, ayaklarına, kollarına, bacaklarına Cenab-ı Mevla'nın emrettiği şekilde hayatını yaşayan, yaşatan kullar cümlesine dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi evlerimize huzur ihsan eyle, aşlarımıza tat ihsan eyle, kazançlarımıza bereketler ihsan eyle. Helal yollardan kazanıp helal yollara sarf edebilmeyi nasip eyle. Bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i senin rızana uygun yaşayanlardan eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, şu anda iftar vaktindeyiz. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eyle.
Bir tane var ya.
Ve bu iftarımızı senin rızan için yapılan bu hayır ve hasenatları kabul eyle.
Beraber yersiniz olmaz mı?
Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Medine-i Münevvere'de yapılan dualara dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hadi afiyet olsun.
Olan cennetinde de tatmayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi vatanımızı kaim, nesillerimizi de alim eyle. Özellikle de bu sofranın hazırlanmasında emek geçen kardeşlerimizin kazançlarına bereket, kendilerine sağlık, huzur ve mutluluk ihsan eyle.
Amin.
Ailelerinden ahirete göç edenlere ve tüm geçmişlerimize de merhamet eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha.
Şimdi iftarımızı yaptık, çay içiyoruz şimdi.
Geleceğim.
Anacığımla beraber. Allah kabul etsin, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir akşam oldu. Geldi annesiyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Hem aldım hem verdim. Demek ki.